Buradan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lucky Block oynayacağım. Ee, nasıl olacak hiç bilmiyorum. Lucky'li miyiz yoksa Lucky'siz miyiz? Ee, hemen başlayalım. O chestlerden güzel şeyler çıktı. Zaten böyle şeyler çıkacağını tahmin ediyordum. Hemen şöyle bir altmış dörtlük. altmış dörtlük de yemek. Ay bundan almıştım pardon. Şunu koy yerine. Ee, şu setleri de alalım. Giy hepsini. Tamam, başlayalım. Orada galiba lav var. Orada şey ne ya? Aa, çok süper olmuş. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hemen slime bloğun üzerine atlayacağım ve zıplayacağım. Şimdi altmış dörtlük obsidian verdi. Güzel. Blok versin. Hemen kazmaya başlayalım. Ya ilk baştan mı T N T çıkar ya? Ne kadar şanssızım. Bir tane yiyeyim de. Bloğa ihtiyacım yok benim. Benim bloğa ihtiyacım yok. Şöyle şey yapacağım. Şöyle. Tamam. Şunu da kıralım. Sen öldüremezsin. Tek atarım ben sana. Bu arada bir git. Bu arada şunların içine bakabiliyoruz arkadaşlar. İçinden bazen güzel şeyler çıkıyor. Ama zaten hemen öldürebilecek misin? Bu bölümün arkadaşlar iki kişilik olanını da çekebilirim. Yani sürpriz birisiyle çekebilirim. Hayır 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 hayır. Oo, yemezler. Bob. Bob ne yapıyorsun? Bay bay Bob. Orada bir kılıç vardı büyülü ama bizimki daha iyi. Ne verdi bana? Hiç anlamadım ama. Bir dakika. Difficulty aç. Tamam. Difficulty son, son hızı şeyini aç dedi, aç demişti ay-, şeylerde. Ayarlar, e, oyunun kurallarında. İnşallah burada aşağı düşmem. Bir de hile yapma demişti. Ee, ben de hile yapmayacağım. Adil bir şekilde yapacağım. Hop. Hop.
Yeter artık. Ben bunu buraya koysam mı? Hile yapayım mı? Yapmayacağım. İçeceğim ben burayı. İçeceğim. Yapacağım bunu. İnanıyorum. Hadi. Ya niye koşmadan koşmadan atlamıyorsun? Neden bunu bana yapıyorsun? Oyun. Beni sinir edecek misin sen? Ya yeter artık, sizin hilenize de başlarım ha. Saçma sapan yer yapmayın siz de. Benim mi suçum? Oo. Güzel. Ok verdi bana. Şuradan şöyle bakayım içine. Büyülü okumuzu da şuraya alalım. Şunu şuraya, şunu da şuraya. Tamam. Okumuz da var. Yayımız da var. Ama bir okumuz var. Nereye sallasak acaba? Sallamayacağım. Ok biriktirelim. Bana bir şey olmaz, ateş direncim var. Bay bay, ben geçerim buradan. Çekilin, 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 çekilin. Ben ya da şu ateşi durduracağım. Nasıl olacak o? Bir dakika. Tamam, durdu. Şurayı da kır. Tamam. Bloklarımı alırım. Şimdi hemen diğerine geçelim. Ya ama olmaz ki. Yapmayın bana bunu. Lütfen. Enchant the Golden Apple. Nasıl oldu o? Of. Bölüm çok güzelmiş. Ben çok beğendim arkadaşlar. İndirmek istiyorsanız yorumlara yazacağım. Bana söyleyin siz. Like atar Like atarsanız ee, sevinirim. Yani yorumlara da yazarım. Burada falan nasıl gireceğinizi. Ee, bir dakika. Ben buradan şöyle geçeceğim. Yani benim sorunum değil. Adam düzgün yapmamış. Ben oradan oraya atlayamam ki şimdi. Adam ilk önce denesin yapacağı şeyi. Benim umurumda bile değil. Ne yapalım? Ben şimdi ok, ok mu atıyorsun sen? Oklarını alırım ben de. Yani içinde bir şey var mı? Yok. Kaç okumuz var? Üç. Ya niye bunların yeri habire değişiyor?
Gerçekten ben anlamıyorum. Ne çıktı? İş. Saldırın bana. Ne oluyor? Tam özür dilerim. Bir şey yapmayın bana. Aa! Kaç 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 kaç. Elimde en çatlı kılıç var. Öldürürüm sizi. İşte bu. Siz öleceksiniz. Kemik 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 kemik. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teyzem içeri girdim yanlışlıkla. Ee, hemen bir tane daha yiyelim. Bu arada yine yeri değişmiş. Düzeltmeyeceğim. Hiç onlarla uğraşmayacağım da ben nereye geldim? Ben nereye? Ben buradan mı devam etmiştim? Ben böyle bir yeri hatırlamıyorum. Ha, şuradan devam edeceğiz. Tamam. Hı. O. Golden Apple verdi. Sağ ol da benim Golden Apple'ım var. Bunu şimdi hemen tüketeceğim. Tüketiyorum. Tükettim. Elimde kemik var. Keşke onları evcilleştirseydim. Bir dahaki lucky bir... Hayırdır siz? Siz hayırdır? Ne oluyor? En sonda mı böyle şeyler çıkıyor? Ne oluyor? Ençat, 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 ençat. Ençat, ençat, ençat. Ya aşağı düştüm. Ya. Bütün her şeyim gitti ya. Golden Apple da gelirim ben sizin yanınıza. Çok şey değil yani. Ben buradan başlamıştım. Şimdi ta oraya kadar koşacağım mı ben? Şuralara yol yapmışım. Hemen gidelim gidelim şöyle. İsterseniz ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, çok fenalar. Hemen geldim sizin için. Eşyalarım gitmişti. Yeniden aldım. Yedek chest'ten. Ya sen bana uçta durmuşsun. Git aşağı.
Ghost falan var mı? Ghost. Neyse ben oyunu bitireceğim ya. Ee, şey arkadaşlar e, kötü bir video olduysanız olduysa yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben şimdi buradan düşerim ama. O yüzden block kıracağım. Blok. Blok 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 blok. Allah! Yine öldüm. Yine öldüm. Of. Yeter artık. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Çok saçma bir video oldu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, gaz falan var. Benim bir bloğum var. Hayır! Yeter artık! Yeter artık! <gasps> Bu, bu videonun adını arkadaşlar ne koyacağımı söyleyeyim. Lucky Block, sinir krizi, Ghost. Böyle yapacağım. E, lütfen beğen, beğenmişsinizdir. Hemen şu oyunu bitirmek istiyorum hızlıca. Hemen videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok sinirliyim. Şu Ghost nerede, hemen öldürmek istiyorum. Ya da hemen oyunu bitireceğim. Bitireceğim. Yapacağım. Hayır, önüme koydum. Önüme koydum. Şöyle. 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 Kendime güveniyorsam bunu yapabilirim. Yaptım. Hayır, hayır, hayır. Neden? Neden? Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. E, yeter artık yani, bu nasıl bir şey de sinir krizi yaşıyorum. Bu nasıl bir şey? Hemen size arkadaşlar ee, ben direkt söyleyeyim bu bölümü nasıl bulduğumu. Ee, Play Store'a girin arkadaşlar. Orada yazın ki Maps for Minecraft P yazın. Ee, o zaman <clears throat> orada e, bir şey çıkacak böyle. Maps for Minecraft P diye. Üzerinde böyle bir kağıt, kağıt piksel, yani Minecraft kağıdının üzerinde bir tane E, M yazacak. Onu yükleyin arkadaşlar. E, hatta ben size göstereyim hemen şimdi. E, şurada Google'un yanında şu şu salladığım, bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Giriyorsunuz. Burada Lucky Block Race No Mods diyor. Buna giriyorsunuz. Buradan direkt install var. Like'ın yanında hemen install. Ee, öyle arkadaşlar. Ee, öyle yapıyorsunuz yani. Ee, bu videoluk da bu kadardı. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu videoluk bu kadardı. Hoşçakalın.